Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl çok hızlı maç bileti kasabilirsiniz onu göstereceğim. Bu etkinlikte atılan ilk gol ardından maç sonlandırılıyor. İşte bunu kullanarak maçı daha hızlı bitireceğiz. Etkinliği oynamak için Barcelona kadronuz olması lazım. Hadi maça geçelim. Geldi. Kendi kalenize de gol atabilirsiniz ama ben AFK bekleyeceğim. Bayağı da iyi kadrosu varmış. İşte maç başladı. İşte bu, golü yedik.
It's already yours.
Gördüğünüz gibi aşırı pratik bir şekilde maç bileti kasabilirsiniz.
If you want it,
Başka bir konuda sorun yaşarsanız yorumlar kısmına beklerim.
it's already yours. You got it. Don't